Merhaba arkadaşlar. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün yeni güncellemeyi göstereceğim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi yeni güncelleme geldi. Rainbow High güncellemesi. Rainbow High PKX'de en moda bebekleri evrenimize geldi. Sunny, Skyler ve Violet'in güzel kıyafetleri ve daha fazlasıyla tanışın. Arkadaşlar çok güzeller ama ne yazık ki gerçek parayla. Aslında neydi, okula giderek böyle kiralayabiliyoruz ve <laughs> okuyamıyorum. Fashion Star üstüne biraz çeki düzen vermem ve podyumda yarışman için Rainbow High öğeleri ve yeni temalarla geri döndü. Arkadaşlar bu daha güzel oldu. Fashion Star geri döndüğü için çok mutluyum. Fashion Star biliyorsunuz ki mesela daha çok eskiden gerçek parayla olan bir kıyafet var ve onu 4000 altında falan alıyorsun. Çok güzel bir yarışmaydı. Ve yine geldiği için mutluyum ama Rainbow High bölümünü açmış. Okul Rainbow High'a dönüştürüldüğü yeni görünümüne göze at, yeni kıyafetleri dene ve eğlen. PKX'de başka bir canavar geldi. Bu kez mavi ve yeşil canavarların dönüşüyle birlikte yeni bir kıyafetle korkutmaya gelen pembe canavarla karşılaş. Daha yükseğe zıpla. Daha yükseğe zıplayabilmem ve bu etkinliğe hazır bilmem bir yer çekimini azalttık ve çerezin ödülünü arttırdık. Evet, 9 altın falan veriyorlar sanırım. İndirim. Bebek bakma. Son olarak her şeyi satın almak, dili oynayarak eğlenmek için bebek eşyaları süper bir promosyonda yer alıyor. Arkadaşlar bebek eşyaları eskiden çok pahalıydı. Arkadaşlar bakın 35 elmas olmuş şu 50 elmas olan. 50 elmas olan 35 elmas, 60 elmas olan da 40 elmas olmuş. Ya ben şu kıyafeti gerçekten alacağım arkadaşlar. Şu kıyafeti alacağım. Arkadaşlar merak etmeyin. <laughs> Alacağım. La la la. Yeni bir dans gelmiş. Bu danslar zaten vardı ama artık bu danslar 10 elmas satılıyor. <laughs> Tabii. Bir de yeni bir dans gelmiş. Nerede yeni dans? Aa, yeni dans bulamadım. <laughs> Yeni dans nerede? Arkadaşlar yeni danslar bunlar mı? Sanırım bunlar yeni danslar. Evet. Şu yeni dans olabilir. Arkadaşlar bu Nevzer'i 280 elmas olmuş. Ya tam da benim 260 elmasım vardı arkadaşlar. 20 elmas eksiğim vardı. Ama ben onun yerine kokulu ev aldım. Neyse arkadaşlar 127 elmasım var. Tamamlamaya çalışacağım 280'i. Evet, tamamlarım. Burada arkadaşlar yıldız kutusu 3 elmas olmuş arkadaşlar. İnanamıyorum.
İnanamıyorum arkadaşlar. Hatırlarsanız güncellemede evler falan indirime giderdi. Bir de kostümler indirime giderdi. Yine kostümler indirime girmiş ama evler indirime girmemiş. Neyse olsun, ben ev indirime girmese bile alırım. Bir şey olmaz. Neyse. İşte kokulu ev indirime girmişken almışım ya. Neyse, ev zırhı umarım böyle kokulu ev gibi alırım. Kokulu ev biriktiririm de ev zırhını da alırım. Arkadaşlar, ev zırhına neden bayılıyorum? Çünkü arkadaşlar. Evet, evler <laughs> gizlensin. Görünmesinler. Çünkü normalde böyle öyle. Kulak görmüş, kulak görmesin. Ana çıplak kaldım. Atlet takımıyla. Arkadaşlar bunu giyelim. Şey olmadı. Heh. Böyle daha iyi. Neyse arkadaşlar, isteyenler alsın hemen. Onun olsun isteyenler. Yani 280 elması olanlar ev zırhını alabilir. Umarım 280 elması olur. Neyse evet arkadaşlar, şimdi arkadaşlar yeni sürpriz kutular gelmiş ama onları başka zaman göstereceğim. Başka zaman alacağım. Ama ben yanlışlıkla birini aldım arkadaşlar, göstereyim. Evet arkadaşlar, burada bak bu şelalenin içinde aslında saklanmış gizlenmiş bir sürpriz kutu var. Gizlenmiş görünmez bir sürpriz kutu. <laughs> Burayı değersek böyle ha sürpriz kutu da çıkıyor. Sürpriz kutudan değil, 200 altın çıkıyor ya. Öyle. Arkadaşlar ben aldığım için görünmüyor <laughs> sürpriz kutu. Neyse arkadaşlar, devam edelim. Arkadaşlar ben Rainbow High'ın okuluna gitmek istiyorum arkadaşlar ya. Gerçek parayla satılıyorlar. Bakın hepsi 12 lira. Neyse. Almak isteyenler varsa alabilir. <laughs> Bir öyle çok güzel ya. Saçı bile çok güzel. Ama ben kendim <laughs> böyle şöyle çok seviyorum. Böyle eski lol bebek şeyleri de yeniden satışa sunulmuş. Ve bu eskiden 18 liraydı. 12 olmuş. Büyük bir indirim. Gördüğünüz gibi.
Her yerde indirimler. Arkadaşlar ya bu eskiden satıldığı için artık 150 elmas olmuş. Bu da 120. Benim 120 elmasım yetiyor ama elmasım 7 kalacağı için ve başka bir şey alacağım için almayacağım. Neyse arkadaşlar, şimdi Rainbow High'ın okuluna gidiyoruz. Okul bakın. Rainbow High okulu olmuş. Ay arkadaşlar gökkuşağı renginde rengarenk, çok güzel. Çok sevimli. Arkadaşlar buradan okula giderek şuradan Rainbow High gibi olabiliyoruz. Ben bu saça bayıldım arkadaşlar. Yani bu saça bayıldım ama bu saça benzeyen bir saç daha var. Bu saça bayıldım ama ben. Sana niye bayıldım? Böylesi de bayıldım. Bunun adı neydi? Unuttum bunun adını. <laughs> Bir dakika, neydi bunun adı? Skyler. Neyse. Burada arkadaşlar onların bir resmi var böyle. Arkadaşlar bu ne sınıf? Aa, kıyafetlerle dolmuş. Bir de sıralar da değişmiş arkadaşlar. Sıralara bakın. Değişmiş. Kantinde oturduğumuz sıra gibi. <laughs> Güzel, bak burada da böyle burada da Rainbow High yazıyor. Evet arkadaşlar, Rainbow High yazıyor. Evet arkadaşlar. Ve okul değişmiş. Bakın arkadaşlar, rengarenk. Rengarenk dolaplar olmuş. Neyse. Arkadaşlar müdürün odasında da bir tane Rainbow High böyle resmi var. Çok güzel olmuş. Her yerde Rainbow High yazıyor ve her yer rengarenk. Çok güzel okul. Bak burada bile Rainbow High yazıyor. Ben onun görmüştüm. Arkadaşlar çok güzel. Bu kızların bütün fotoğraflarını koymuşlar buraya. Ya arkadaşlar burada da eski üniformalar falan var. Eski üniformalar falan var. Rainbow High çok güzel arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, Rainbow High'ın yeni oyunu da çıkmış. Oyunu da oynayacağız. Hadi oynayalım. Ben bir keresinde arkadaşlar Festin Star oyunu gelmiş, çok güzel. Ama değişmiş gibi. O yüzden ben gidiyorum. Ay, birisinin kedimsi <laughs> mantıklı vermiş. Diğer güncelleme yani. Ay, kedimsi mantıklı birinci böyle olmuş. Evet arkadaşlar, oyuna girelim. Evet arkadaşlar, geldim. <laughs> Çok kalabalık burası. 1, 2, 3, 4, 5. Heh, ben de 6. Heh, tamam. Arkadaşlar bu arada bir şey... Ne diyecek? <laughs> Diyeceğim. Çiftlik evinde tatil.
Çiftlik evinde. <laughs> Arkadaş çiftlik evinde ne giyeriz? Böyle sıkı sıkı şeyler giyer miyiz? Kulaklık takar mıyız? Arkadaş çiftlik evinde internet var mı? İnternet yok. <laughs> Neyse. Dur bir dakika. Bir dakika ya, yapacağım. Dur. Çiftlik evinde hırka alalım. Üşürüz belki. Hırka alalım. Arkadaşlar bakın tişört gelmiş. Ne? Hırka alalım. Yok arkadaşlar bunu alalım. Bak bu hem hırka hem de yeşil. Evet ben de yeşil bir şey verildim. Neyse saçımı da değiştireyim böyle. Olmaz yani. Çıplak evinde gibi olmalıyız arkadaşlar. Herkes çıplak evinde gibi olmalı. <laughs> Burada. Heh. Aslında burka daha güzel. <laughs> Arkadaşlar burka daha güzel. Hangisi? Burka. <laughs> Biz arkadaşlar çıplak evinde olduğumuz için yani bot falan giyeceğiz. Arkadaşlar çok böyle bile çok güzel oldu arkadaşlar. Harika oldu. Hangi marka oldu? <laughs> Arkadaşlar şimdi şöyle heh, bunu alalım. Arkadaşlar çok güzel gidiyoruz. Evet arkadaşlar harika. Ay böyle güzel oldu. Yok ya ay böyle güzel. Evet. Arkadaşlar böyle çok güzel yürüyoruz. Çok güzel. Zarafet yürüyoruz. <laughs> Kesinlikle. Evet arkadaşlar ben zıplamayı daha çok seviyorum. Arkadaşlar çikolata evinde olduğumuz için böyle giymek daha güzel. Çikolata evinde ben <laughs> çok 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 kesin bana kimse oy vermeyecek. Ben de kırmızı kazak falan giyseydim ya. Arkadaşlar kimse bana oy vermeyecek. Neyse. Neyse ya. Kimse bana oy vermesin. Neyse. Arkadaşlar ben 16 şimdi gidelim. Bakın arkadaşlar benim gibi giyinen var. Çok güzel. Bu da Skyler olmuş. Ben de Violet oldum arkadaşlar. Violet bence daha güzel. Valla en sevdiğim Violet ve Sammy. Skyler de güzel ama Violet'in gözleri de mavi. Violet de severim arkadaşlar. Benim en sevdiğim sanırım Violet. Arkadaşlar ben kimse vermiyorum bu yüzden. Çünkü arkadaşlar bu kaza verdim de Kimse oy vermiyor çünkü kazanmak istiyorum. Bu veren bir yarışma mı? Neyse. Lütfen. Lütfen. Ya acaba kazanacağız mı? Yani kesin kazanmayız ama olsun. Ben diyeyim bari. Kesin oy vermez ama. <laughs> Arkadaşlar bunun çok güzel bu kaza alıyorum. Boş verin hepsini. Bu kaza alıyorum ve aldım. <gasps> Çok güzel. Bir almışım. Ya arkadaşlar herkes bir yıldız. Bu iki yıldız. Ya ben video çekmeden önce daha çok yani ben kazanmıştım arkadaşlar 4 oyla. Ama ben de bir kere kaybettim. <laughs> Yine kaybettik. <laughs> Neyse. Arkadaşlar.